Selamünaleyküm arkadaşlar. Bigadiç pazarından hepinize hayırlı günler. Arkadaşlar burada bir çıracı abimiz var. Böyle doğal köy ürünleri satıyor burada. Bakın elma, adaçayı, patatesler,
Fasulye, adaçayı.
fasulye. Şimdi de çıraya yarıyor arkadaşlar. Geçen hafta abiye dedim ki bir video yapalım.
Evet.
İstemedi. Ama bugün geldim sessizce onu videoya çekmeye başladım. Bakın dayımız da arkadaşlar. Dayım nasıl kokuyor çıra? Mis gibi değil mi?
Mis. Mis gibi.
Dayım çakmağı çak bakalım bir nasıl yeri şöyle bir gösterelim.
Çakma yakalarsın.
Hadi çak.
Yanmaz dayı yavru değil
Evet, arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nasıl kaptı bakın. Nasıl kaptı karşıdan ateşi. Evet arkadaşlar çıramız kalite.
Şimdi bu çıralar asırlık ağaçlarda olur.
Asırlık ağaçtan değil mi?
Asırlık ağaçlarda. Her ağaçta, her çam ağacında olmaz bu.
Böyle dağa gittin hemen buldun oldu.
Hayır.
Olmaz.
Hayır. Bir de astıma karşı suyun içerisine koyduğun zamanları faydalı.
Evet, Bir parçasını arkadaşlar.
Bak. İçi dana eti gibi.
Dana eti gibi hakikaten yağlı arkadaşlar.
Kıpkırmızı.
Yağı dışına vurmuş. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Bu çok yağlı. Şunlar normal diyor abim.
Bak.
Evet. Yıllanmış asırlar ağaçlardan.
Ağaçlardan.
Öyle yani her ağaçtan değil arkadaşlar. Arkadaşlar abimiz böyle yarıp demedini 40-50 liradan veriyormuş yani bayağı büyük bir demet.
Evet.
Şu anda bir yandan hazırlıyor. Yanındaki abimiz bakın gördüğünüz gibi kestane satıyor. Hemen yanındaki ablamız bal kabağını doğrayıp getirmiş.
Bak çıranın güzelliğine bak.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Öyle bir kokusu var ki. Öyle bir kokusu var arkadaşlar. Mis gibi bir kokusu var. Arkadaşlar tabiri caizse biz buna kancık çıra deriz. Yani iyice yağlı dişi çıra. Bunun erkeği de olur böyle yani o uyuz yanar. Yansam mı yanmasam ama dişisi olduğunda böyle biraz önce dayımın ateşinde gördünüz ya çakmaktan nasıl kaptı böyle karşıdan. Arkadaşlar ne kadar doğal gaz olsa da kaloriferli evler de olsa hala şehir merkezinde de mangalda evet.
Mangalda kullanıyorlar.
Değil mi?
Kolay gelsin uzmanım.
Özellikle mangalcılar.
Evet. Mangalcılar buraya.
Arkadaşlar bir çıranız yoksa ateşi başlatamazsınız.
Yanmaz lan bu çıra, yanmaz. Benzin dökeceksin buna.
Sen ne diyorsun dayım, yanmaz mı?
Yanmaz.
Abim garanti veriyor.
Seni bile yakar.
Benzin dökeceksin.
Yanmazsa diyor paranızı getirin geri iade diyor.
Mangalcılar Bigadiç'e gelince bize uğrasın.
Evet. Mangalcılar evet. Bigadiç'teki arkadaşlar. Bigadiç merkezde abimiz her hafta perşembe günü buraya pazar açıyor. Meydanda ortada. Evet arkadaşlar. Bu güzel görüntülerle hepinize Bigadiç pazarından hayırlı günler diliyorum. Abimize de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bize çırayı tanıttı, işini gösterdik. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bigadiç'ten sisli bir perşembe pazarından.